Şimdi beraber yapalım. Örnek 20. Yine doğrular arasındaki dar açının tanjantını istiyor. D1 doğrusunu bize vermiş. Eksi x artı 3y artı 4 eşittir 0. Eksi 2x D2 doğrusu eksi 2x artı y eksi 5 eşittir 0. Şimdi başlayalım. Dar açının arasındaki dar açının tanjantı. Öncelikle arkadaşlar şöyle düşünelim. Ben bu iki doğrunun bir eğimlerini bulayım. Neden? A'ların katsayılarıyla B'lerin katsayıları eşit değil. Paralel değil. Eğimleri bir bulup dik mi değil mi diye kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Eğimine, D1'in eğimine MD1, X'e at oraya 1 bölü 3. MD2 ne? MD2 yine eksi A bölü B'den de yapabilirsiniz. 2, 2. Şimdi eğimler çarpımı eksi 1 de olamaz. Demek dik de değil. Dik de değil. O zaman arkadaşlar tanjant alfa eşittir. Evet, burada daha önce verdiğimiz o fark formülünü kullanacağız. Eğimler farkı 2 eksi 1 bölü 3 bölü 1 artı 2 çarpı 1 bölü 3. 3 kere 2 6, 1 çıkar 5 bölü 3. 2 bölü 3, 5 bölü 3. Buradan ne geldi? 1. Bana da zaten arkadaşlar dar açının tanjantını soruyor. Zaten 1 bulduk biz de. 1 bulduğumuz için cevabımız Adana olmuş oldu arkadaşlar. Evet. Eşitsizlik grafikleri. Şimdi eşitsizlik grafiklerinde de arkadaşlar tek tek anlatmam gerekenler var. Onlardan bahsedeyim size. Eşitsizlik grafikleri zor olabilir. Ama bunun sınav soruları için pratik yöntemler var. Orijin noktasını kullanmak, işte dahil mi, içinde mi, değil mi, dışarıda mı kalıyor taralı alanlar. Onların sorusu gelince zaten tek tek üstünde duracağım. Şimdi önce doğruların analitik düzlemde çizimini neye göre yapıyoruz eşitsizliklerde? Önce onlardan bahsedeyim. Şimdi y eşittir mx artı n. Bu şu demek arkadaşlar. Bir doğru var, bir doğru var. İşte y eşittir mx artı n doğrusu.
Bu doğruda bu eşitlik olduğu için sadece doğrunun üzerini tanımlayabiliyorsunuz. Yani eşitliğin olduğu yer şu demek. Sadece doğru üstünde çalışabiliyorsunuz. Doğru üstünde çalışabiliyorsunuz. Şimdi gelelim. Y büyük mx artı n. Y büyük mx artı n. Yine arkadaşlar doğru var. Y büyük mx artı n. Burada da mantığı şu. Şimdi bakın orijin noktası 0'a 0. Bilindik tek nokta. Bu sizin referans başlangıç noktanız. Şimdi bu başlangıç noktasını gidiyorsunuz burada yerine koyuyorsunuz. İşte 0 mesela farz edelim şöyle bir doğru olsun. İşte şurası 3 olsun. Şurası da eksi 2 olsun. Mesela bunun doğru denklemini yazalım. X'i 3'te kesmiş, Y'yi 2'de kesmiş 1. Biliyorsunuz eksenleri kesen noktaların doğru denklemi bu şekilde yazılıyordu. Buradan 2x eksi 3y eşittir 6. İşte diyelim ki mesela burada y'yi yalnız bırakalım. 2x eksi 6 3y olsun. Araya da ben büyüktür koydum şöyle. Şuna uyarlamak için. İşte 2 bölü 3 eksi 2y. Şimdi arkadaşlar mesela bu doğrunun grafiği bu. Sana y'den büyük tarafı soruyor. Sana y'den büyük tarafı soruyor. Şimdi sana y'den büyük tarafı soruyorsa bu ne demek? 0, 0 noktasını koyalım. Şurada x var. 0'ı koydum. Burası 0 oldu. 0'ı koydum. 0 oldu. Bakın şimdi. Eksi 2 sıfırdan küçük. Şimdi arkadaşlar eksi 2 sıfırdan küçük çıktı. Eksi 2 sıfırdan küçük doğru mu? Doğru. O zaman doğruysa arkadaşlar 0 dahil. Yani işte taralı alan bu taraf oluyor. Eğer bu şöyle bir şey çıksaydı bakın. 0 işte saçma bir şey. Eksi 2 sıfırdan büyük. Ha diyecektin. 0 0 verdiğimde sağlamadı. O zaman 0 0'ın olduğu yere almıyorum da tam tersi. Bu sefer de buraya çalışıyoruz. Bunu iyi bilin. Zaten bir bu yöntem var arkadaşlar. Şıklardan bile gidip soruları yapabiliyorsunuz rahatlıkla. Çünkü 8 soru var analitikte. Çemberin analitiği yok. AYT analitiğine de baktığınızda arkadaşlar şimdi girdiğinizde ister istemez yapmanız gereken zaman var, süre var. İlla bakıyorsunuz sorulara. Yani sorularda şıklardan giderek bile bulabileceğiniz cevaplar olabilir. Bilgiyi bilmediğiniz yerde şıklardan yerine koyarak bile kullanabiliyorsunuz. Özellikle bu orijin noktasını. Diğerlerinin anlatımı da hepsi aynı. Sadece şuna dikkat edin.
Büyüktür işaretinde doğru kesik çizgilerle alınır. Çünkü neden? Az önce eşitlikte doğru hepsi alınıyordu. Artık eşitlik yok. Eşitlik yoksa bu şu demek. He diyeceksin. Doğrunun üstündeki noktalar tanımlı değil. Ama şöyle verirse hem doğrunun üstündeki noktalar tanımlı hem de büyük olduğu, hani bu alanda mı çalışıyorum, bu alanda mı mesela. Eşitliğin mantığı o. Vermiyorsa kesik çizgiler, kesik çizgilerde çalışıyorsun. Eğer arkadaşlar normal eşitlik veriyorsa zaten onu anlatmıştım. O her zaman bildiğiniz şey, doğrunun üzerindesiniz. Sadece hareket edebiliyorsunuz. Hemen 21. soruyu yapalım. Örnek 21. Örnek 21. Şimdi arkadaşlar K eksi 1, K eksi 1'e 2, L 2'ye 3, 2 nokta vermiş bize. 3x, 3x artı y artı a eşittir 0. Şimdi bakın bu soruyu, yorumu okuduğunuzdan ne anladığınız, yani onu ortaya dökmeniz lazım. Doğrusunun farklı tarafında ise bu ne demek? Bir doğru var. Evet, o doğru, bu doğru. İki nokta var. K noktası, L noktası. K ve L noktası bu doğruları farklı tarafındaymış. Atıyorum biri buradaysa biri burada. Arkadaşlar burada doğruda da eşitlik var. Ne büyüktür var, ne küçüktür var. O zaman ben şunu biliyorum çok iyi. Bu noktalar kesinlikle bu doğru üstünde değil. Biliyorsunuz bir nokta bir doğrunun üstünde olup olmadığını yerine koyuyorduk. Ben bu noktaların bu doğru üstünde olmadığını biliyorum. O zaman bu noktalar bu doğruyu sağlamayacak. Yerine yazarım. X gördüğüm yere eksi 1, eksi 3. Y gördüğüm yere 2 artı A 0. A buradan 1 olamaz. A1 olamaz. Bunu buldum. L noktasını da koyarım. 6, 3 artı A 0. A buradan eksi 9 olamaz. Çünkü A1 olsaydı K burada çıkardı. Bu nokta burada olması lazımdı. A9 olsaydı eksi 9, L burada olurdu. O zaman A 1 ile eksi 9 olamayacak şekilde şıklara baktığınızda arkadaşlar, buna göre yorum yaptığınızda sadece tek doğru cevabın Adana olduğunu görürsünüz. 1 ve eksi 9'u almamış olup bir aralık verirken. Tamam.
Devam edelim. Örnek 22 arkadaşlar. Örnek 22. Meşhur sorulardan arkadaşlar. Daha önce bununla ilgili sorular vardı çünkü. Mutlak x artı mutlak y 4. Şimdi bunları biraz da böyle kombinasyon mantığında bir çözümü var bunun. Eşitsizlik sistemini sağlayan noktaların oluşturduğu bölgenin alanı kaçtır? Şimdi analitik düzlemde mutlak değerin içinde bir doğru var. Ben bunu kaç farklı şekilde çıkarabilirim? Bunları birlikte yorumlayalım önce. Zor bir soru aslında baktığınızda. Ama bir yeri bir bulduğunuz vakit adım attıktan sonra aynı şeyleri yapacağız devamlı. Şimdi yorumları beraber yapabiliriz. Önce ikisi pozitif olsun, böyle çıkabilir. Biri negatif çıkabilir, biri pozitif çıkabilir. Biri pozitif çıkabilir, diğeri negatif çıkabilir. İkisi de negatif çıkabilir. Arkadaşlar bu durumlardan başka bir durum söz konusu olabilir mi? Olamaz. Şimdi bunların analitik düzlemde bu doğrular nerelerden geçiyor? Normalde biz x artı y eşittir 4 doğrusuna nasıl bakıyorduk? X 0 için y'yi 4'te kesmiş, y 0 için x'i 4'te kesmiş. Bu doğruyu bulduk. 4'e 4. Bunu bulduk. Zaten 0, 0 noktasını koyun. 0, 0, 0 küçüktür 4. Demek ki içe doğru sağlıyor bu taraf. Peki şunu bulalım. X'e 0 ver, y yine 4. Y'ye 0 ver, eksi x 4. Yani x eksi 4. Şurası. İkinci doğru böyle. Üçüncü doğru. X'e 0 ver, y'si eksi 4. Y'ye 0 ver, x'e 4. Arkadaşlar. O da böyle. Dördüncü doğru. X'e 0 ver, y'si eksi 4. Y'ye 0 ver, x'e eksi 4. O da böyle. İşte bize burayı soruyor. Eşkenar dörtgen çıktı. Eşkenar dörtgen alanı neydi? Şimdi burası 8 birim. Burası da 8 birim. 8 çarpı 8 aradaki açı sin 91 bölü 2. O da 32 aradaki açı 90 olduğu için eşkenar dörtgende. Ya da şöyle bulursunuz arkadaşlar. 4 tane dik üçgen var. 4 kere 4 16 bölü 2'den 8. 8, 8, 8. 4 tane 8 yine 32 olduğunu alanın görmüş.
Şimdi arkadaşlar elimde iki tane doğru var. Önce verilen bir şekli bir inceleyelim. Yani bu şekil bize neler anlatıyor? Çünkü karşınıza illa bunlardan çıkıyor. Bu şekilleri biliyorsunuz, özellikle yorumluyorum. Analitik sorularını ben anlamıyorum. Ben analitik sorularını yapamıyorum. Hiç yorum getiremiyorum. Farklı geliyor bana diyenler için söylüyorum. Sözüm onlara. Şimdi D1, D2. Böyle verilmiş bir analitik düzlemde bu doğrularla neler yapabilirsiniz? Ben bazen sorunun da dışına çıkmamın nedeni o. O sorunun dışına çıktıklarım da arada soru olarak geliyor karşımıza. Şimdi arkadaşlar önce bize de şurayı taralı alan vermiş. Taralı alan vermiş. Önce D1 ve D2 iki tane doğru var elimde. Bir kere biz bu doğruların geçtiği yerleri biliyorsak neleri yazabiliriz? Doğru denklemlerini. Peki doğru denklemlerini nasıl yazarız? D1'i ele alalım. D1 x'i 6'da kesmiş. X bölü 6. Y'yi eksi de kesmiş. Y bölü 4 eşittir 1. Buradan ne çıkar arkadaşlar bunun doğru denklemi? İşte 4x eksi 6y eşittir 24. Buradan hepsini bir tarafta toplayalım. Hepsini bir tarafta toplayalım. Ne çıkar hepsini bir tarafta topladığımda? 4x, 4x arkadaşlar. Eksi artı hatası yapmadım değil mi? Ona bakıyorum da. Tamam, yapmamışım. 4x eksi 6y eksi 24 eşittir 0. Hepsini 2'ye böl. 2x eksi 3y eksi 12. Şimdi bakın. Eşitlik sadece doğru üzerini belirtir. Ama burada taralı bir alan var. Acaba doğrunun altıyla mı çalışıyorum? Doğrunun üstüyle mi çalışıyorum? Şimdi bunu nasıl yapıyorduk? Hatırlarsınız. Ya 2x eksi 3y, şimdi eşitlik olduğu için eşitliğin mantığı şu. Doğru kesik çizgilerle değil. Bu ya böyle olmak zorunda ya da 2x eksi 3y eksi 12 böyle olmak zorunda. Acaba hangisi? İşte burada devreye kim giriyordu? Orijin. 0'a 0 noktası. Arkadaşlar şimdi sıfırları veriyorum bak. Tek tek sıfırları veriyorum. 0, 0, eksi 12. Eksi 12 sıfırdan büyük mü? Değil. Şimdi 0, 0 burayı sağlamadı arkadaşlar. Biz de sağlamayanı arıyoruz. Sağlıyor olsaydı bu tarafı tarayacaktık. Ama taralı alan 0, 0'ın dışında. Yani ben 0, 0 verdiğimde sağlamaması lazım. İşte sağlamadı.
Birinci denklemimizi bulduk. Şıklara baktığınızda A, B, D, 3 tane şık. 2 şık eledik bile. Şimdi gelelim ikinci doğru için aynı işlemi yapacağız. D2 doğrusu. Önce D2 doğrusunun ilkinde yaptığımda arkadaşlar anlamamış olabilirsiniz. Eksik kalan bilgiler olabilir. İkincide de aynı işlemi yapacağım için dikkatli dinleyin. Taşlar otursun yerine. X'i nerede kesmiş? 6'da. Y'yi nerede pardon. X'i nerede kesmiş? 6'da. D2'ye bakıyorum. Y'yi nerede kesmiş? Yine 6'da. Burada x artı y eşittir 6'dan x artı y eksi 6 eşittir 0. Şimdi bu sadece doğruyu belirtir. Ama taralı alan var. O zaman biz x artı y eksi 6 ya büyük eşit 0, x artı y eksi 6 ya da küçük eşit 0. Acaba hangisi? Bu mu? Bu mu? Bunu da ne yapıyorduk? Yine 0, 0 noktasını alıyoruz arkadaşlar. 0, 0. Eksi 6 sıfırdan büyük mü? Değil. Sağlamadı. Biz de sağlamayana bakıyoruz. Çünkü bu nokta burada değil. Sağlamayacak tabii ki de. Burada değil bu nokta. İşte sağlamayanlarla çalışıyoruz. Şimdi bu birinci yöntem. Hemen ardından ikinci yöntemimi söyleyeceğim. Mesela arkadaşlar bu da bir tekniktir. Hiçbir şey bilmiyorsun. Ne doğru denklemini biliyorsun, yok 0 0'ı koyacağız, edeceğiz. Hiçbirini bilmiyoruz. Farz ediyorum. Şuradan bir nokta seçin. Bura taralı alan ya. Buradaki her noktayı sağlar demek bu iki denklemin arasında kalan. Buradan bir nokta seçin. 7'ye 0. Şimdi 7'ye 0 şıklara tek tek uygulayın. Mesela ben A şıkkını bulmuştum değil mi? Cevap A şıkkı. Şu ikisinin olduğu bakayım bir daha. Evet, A şıkkını buldum. Bak 7'ye 0'ları yerine koyalım. Bakın. 2 kere 7 14. 14'ten 12 çıkar 2. Burası 0 oldu. 2 sıfırdan büyük mü? Bak 7'ye 0 noktasını sağlaması lazım. Çünkü taralı alanın içinden bir nokta seçtim. Seçtiğim noktada bu denklemi sağlar artık. Az önce 0 0 yaparken sağlamadı. Çünkü 0 0 burada değildi. Sağlamayanları aldım. Sağlayanları değil. Eğer size, şimdi bir sorunun bir de şöyle bir kısmı olabilir. Burayı sorsaydı, size mavi ile yaptığımı sorsaydı, o zaman da 0 0'ı sağlayanları alacaktı. Mesela bak şu 0, 0. Bak eksi 12 sıfırdan küçük. A sağladı deyip buna bu denklem burayı gösteriyor diyecek. Sağlayan. Çünkü niye? 0, 0 içeriden bir nokta seçtim. Taralı alanın içinde. Sağlıyor olması lazım. Sağlayan denklemi alacaktım bak bu sefer. Aynı deminki de. Bu bak 0, 0. Eksi 6 sıfırdan küçük. Bak bu da sağladı. Mavi alanı sorsaydı diğerlerini yapacaktım. Yani ikisini de göstermek istedim. Oradan kendinize pay biçersiniz. C, D. C, D. Evet, paralel kenar var. A, B, C, D paralel kenar. A 3'e 0 noktası. Şurası 3'müş. B, pardon C 4'e 5 noktası. 4'e 5 ise arkadaşlar. Şurası 4 demek ki. Yükseklikte 5. Şurası da 5. Şurası 4. Şurası 4. Şimdi buna göre diyor BD doğrusundan geçen D doğrusunun denklemi. Şimdi arkadaşlar öncelikle denklem bulmanız için iki şart var. Doğru denklemini bulmanız için. Birincisi, bir doğrunun denklemi bir eğim bir de nokta biliyorsanız buradan bulunuyordu. Hangi formülden? Y eksi y0 eğim çarpı x eksi x0. İşte noktaları y0 x0'a yazıyorduk. Denkleminizi bulabilirsiniz. Şimdi önce burada bir geometrik işlemler var. Önce onları bir yapalım ama. Şimdi burası 4 ise paralel kenardan dolayı bu kenarda 4 olmayacak mı 4 birim? Burada 4 birimse B'nin koordinatı ister istemez ne olacak? 7. 3 buraya kadar. 4 de burada. Yukarıdan o 4 geldi direkt şuraya. Şimdi sileyim. Kafa karıştırmasın. Sonuçta paralel kenarın bu kenarı 4 birimse bu kenarda 4 birim olacak. 7'yi oradan bulduk dedi. Peki. Şimdi bize BD doğrusunu sormuş. Şu eğim açısı. Arkadaşlar. Ama fark ettiyseniz eğim açısı negatif yönlü. Sonuçta tanjant eksenini bakın aşağıda kesiyor. Ya da eğimimizi koyuyorduk. Hop doğruya gidiyorduk. Saat yönüyle aynı. Oradan da eksi olduğunu anlarsınız. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi gelelim. Eğimi bulalım o zaman. Eğim karşı bölü komşu. 5 bölü 7. Eğim tabii eksisi var. Eksi 5 bölü 7. Eğim biliyorum. Herhangi bir noktayı alalım. Ya 7'ye 0 noktasını seçin.
Ya da 0'a 5 noktasını seçin. Bir eğim, bir nokta bilmeniz yeterli. İki noktadan da aynı cevap çıkar. Ben bu noktayı alalım mesela dedim. Y eksi 0 eğim çarpı eksi 5 bölü 7 çarpı x eksi 7. Buradan artık denklem çıkacak arkadaşlar. 7'yi karşıyla çarp 7'ye eksi 5x eksi 5'i içeri dağıtıyorum. Artı 35. Buradan şıklara bakın. Hepsini bir tarafta topladığını gördük. O zaman biz de hepsini bir tarafta toplayalım. 7y artı 5x eksi 35 eşittir 0 arkadaşlar. O da hangi şıkta var? 7y 5x eksi 35 Edirne. Edirne'de mevcut arkadaşlar. Şimdi bu birinci teknik. Bu analitik geometrinin çözümüyle. Şimdi gelelim arkadaşlar. Yine sınav taktiklerinden bahsedeyim size. Böyle sorular tam sınavlıktır çünkü. Bir tane nokta aldınız kendinize. Şimdi bak paralel kenardan sen eşit olduğunu biliyorsun. Bu bir gerçeğimiz. Değil mi? Bak burayı da biliyor. 5'e 0 arkadaşlar. Bu noktayla işi bitiriyorsunuz aslında. Bu noktayı. Tabii şıklara bakmak lazım. Acaba şimdi bak 5'e 0'a 5 noktası bu doğru üstünde. E nokta doğruyu sağlar. Şimdi şıkların hepsi bu doğruyu veriyordu sözde. Acaba hangisi 0,5'i sağlar? Şimdi A şıkkına bakalım. Arkadaşlar köyün üstüne yapıyorum şu an. Şimdi 0'a 5 noktası bak. 0, 3 kere 5 15, 15 eksi 15 sağladı. A şıkkı olabilir diyeceğiz. 0, 4 kere 5 20, B elendi bile. Sırf şu noktayla yapıyorum. 5 noktasıyla. Şimdi 0, 7 kere 5 eksi 35 eksi 35 70. Bu da elendi. 0 vermedi bak. 0, bu da elendi. 5 kere 0 0, 35 bu da olabilir. Şimdi A'la Edirne olabilir. Şimdi bir noktayla %50'ye getirdim bak. 3 şık elediniz bile. Bazen yöntem bilmemeniz gerekiyor, onu söylemeye getiriyorum. 3 şık eledim bile. Şimdi gelelim arkadaşlar. Ben bir nokta daha biliyorum. 7'ye 0. İşte burada bir şey söyleyeceğim size ama. 7'ye 0'da nasıl bulduğumu şu 4'ten sonuçta şurası C4'e 5 soru vermiş. Burası 4 ise paralel kenarın karşı kenarı da 4. 7'yi oradan bulmuştum. Şimdi A'la Edirne'ye 7'ye 0 koyalım. X'e 7 vereceğiz. 5 kere 7 35. 35 eksi 15 20. 0 olmadı. X'e 7 vereceğiz. 5 kere 7 35. Y'ye bu sefer 0 vereceğiz. 30 bak her ikisinde de 2 tiki aldı. O cevap Edirne.
Analitik düzlemde arkadaşlar bir A kümesi tanımlanmış. Şu kartezyen demek. Yani x, y'ye bağlı. Düzlemde dediği için arkadaşlar ikili nokta gibi düşünün. Önce tanımın ne olduğundan başlayalım. B, X, Y tanımlar verilmiş. Şimdi A kümesi eksi 4 x artı 2y küçük eşit 12. Şimdi arkadaşlar x, y elemanı reel sayı. Tamam. Şimdi ben eşitsizlik çözerken bu tarz fonksiyon mantığında hani mesela 2x artı 4 eşittir işte 6, buradan da eksi 2. Nasıl çözüyorduk? Burayı kapatıyorduk. Eşitsizlik sorusu çözer gibi. 2. Sonra burayı kapatıyorduk. Pardon, 2'ye bölüyorduk. X 1'den küçük. Sonra burayı kapatıyorduk. Buradan buluyorduk. 4'ü at buraya. Eksi 6. 2x. X eksi 3. Sonra diyorduk ki x 1 ile eksi 3 arasında çalışıyormuşuz. Aralığını buluyorduk, kapatıyorduk, geçiyorduk. Hiçbir farkı yok. Sadece soruyu analitik düşüneceğiz bu sefer. Çünkü sen bunu mat1'de beyaz kağıt üzerinde böyle yapmak zorundasın işlemsel. İşin içine analitik giriyorsa analitiğin bittiği yer. Koordinat sistemi. O zaman sen bu olayı nasıl koordinat sistemine aktarırsın? Mesela bunu nasıl aktarırdık? İşte x 1 ile eksi 3 arasında çalışıyoruz. İşte bunun analitik düzlemde gösterimi, sayı doğrusunun mantığı. Şimdi bizim işimize yarayacak kısım ne? Şimdi biz kendi sistemimizle devam edelim. Dikkat edin. Şimdi arkadaşlar, önce burayı kapattım. X artı 2y 12, bir tane denklem var. Bir de şuraya v bağlacını koyalım. Bir de ikinci denklem eksi 4 x artı 2y. Elimizde iki tane denklem var. Peki biz bu doğru denklemlerini analitik düzlemde demin nasıl göstereceğimizi görmüştük. Arkadaşlar nasıl göstereceğimizi görmüştük. B kümesinde şuraya yazıyorum. X çarpı Y sıfırdan büyük olan yerler ve eşitlik. Eşitlik de var. Tamam. Önce şu doğruyu bir bulalım. Şu doğru eksenleri nerede kesmiş? Nasıl yapıyorduk? X'e 0 ver, Y eksi 2. Y'ye 0 ver, X eksi 4. Birleştir. Bak birinciyi buldum. İkincisi. X'e 0 ver, Y'si 6. Y'ye 0 ver, X'e 12. Bunu da buldum.
Şimdi gelelim. Arkadaşlar şimdi 0, 0, 0, 0 verdiğimde 0, 12'den küçük sağlıyor. Demek ki burası. Bak demek ki burası. Şöyle yapalım. Şu birinci doğrunun sağladığı yerler alt tarafmış. Çünkü 0, 0 verdiğimde sağlıyor arkadaşlar. Şimdi dikkatli bakalım. Özellikle şuraya odaklayalım da olayı ben burada bitireceğim çünkü. Şimdi şuna bakalım. 0, 0. 0 eksi 4'ten büyük. Aa, burada 0, 0 sağlatıyor yani yukarıya. Onu da şöyle yapalım. O da böyle yapıyor. Gidiyor yani yukarı doğru gidiyor. Şimdi her ikisinin kesiştiği yer ortası. Ama burada bir şey var. B kümesi. A kesişim B. Şimdi B kümesinde ne vermiş arkadaşlar? X çarpı Y sıfırdan büyük. Şimdi X'e Y'nin sıfırdan büyük olduğu yerlere bakalım. Şimdi bu bölge X'e Y, X negatif, Y pozitif. Bu bölgede negatif. Peki şurası? Üçüncü bölge biliyorsunuz eksi eksi X'e Y pozitif. İşte birinci bölgeyi buldum. Burası. Çünkü size şunu soruyor. A kesişim B'yi soruyor. Şimdi ben A kümesinin grafiklerini çizdim. B kümesini buluyorum şimdi X çarpı Y 0 nereler sağlandı? Burası da sağlamaz. Bir de birinci bölge sağlar. İkisinin kesiştiği yerler. İşte sınırladığı bölgenin alanını soruyor. Bundan sonrası zaten dik üçgen. 4 kere 2 8 bölü 2'den buranın alanı 4. 6 kere 12 dik kenarların çarpımı yarısı 72 bölü 2'den buranın alanı 36. 36 4 daha 40. Arkadaşlar Edirne aradığımız cevap.